Kardeşler, namaz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı tarafından ilk zamanlar Mekke'nin dışında gizli gizli kılınıyordu. Çünkü namaz kıldıkları zaman neyle karşılaşacaklarını, müşriklerin açıktan bir tepkiyle karşılaşma olasılığı olduğundan ötürü Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştı? Namaz ibadetini gizlemişti. Çünkü bu açıktan bir şey emredilmemişti. Açık davet, herkesi açıktan bir şekilde ilan etme emredilmemişti. Sadece bireysel davet vardı. Birey birey Aleyhisselatü Vesselam davet ediyordu. Peki nerelerde namaz kılıyordu? Sabah ve akşam Mekke'nin uzak kırsal alanlarında, Mekke'nin yüksek yerlerinde, Mekke'nin dışında veya sahabeler gitgide çoğalıp Erkam bin Ebil Erkam da iman edince onun evinde, Darul Erkam'da namazlarını ikame ediyorlardı. Bireysel davet döneminde tamamıyla bu şekilde gitmişti kardeşler. Peki Aleyhisselatü Vesselam namazı kıldığında, namaz emri geldiğinde nübüvvete, yani daha doğrusu önceki peygamberlerde de var mıydı bu? Elbette ki vardı. Kur'an-ı Kerim'e biz baktığımızda önceden bütün peygamberlerin aslında vahiy ile beraber e, namazın emredildiğini